Fide kimler içindir? Öğrenciler, öğretmenler ve veliler açısından nasıl bir çerçeveniz var?
Fide öğrencileri, Fide topluluğu tamamen meraklı. Sürekli bir doğru cevap arayışı içindeler. Neden öyle olduğunu merak ederler, kimi zaman soru sorarlar, heyecandan konuyu dağıtır, başka başka yeni odaklar, yeni konular bulurlar. Hatta denemekten, yanılmaktan hiçbir zaman korkmazlar. Her defasında hata yaparlar. O hataları bir hata olarak değil, bir öğrenme alanı, bir öğrenme aracı olarak görürler ve hayatın içinden yaşayarak öğrenmeye devam ederler.
Fide velileri çocuklarının sadece notlarına değil, gözlerindeki mutluluğa da bakan insanlar. Her çocuğun kendi hızında, kendi yolunda öğrenmesine inanırlar. Okulla el ele verir, güven duyar, sorar, konuşur, birlikte çözüm üretirler. Merak eden, empati kuran, mutlu bir insan olmasını da isteyen velilerdir. Fide velileri sadece çocuklarının değil, okulun da yol arkadaşlarıdır özetle.
Fide öğretmenleri sınıfın dört duvar olmadığını bilirler. Sınıf bazen bir atölye, bazen bir gezi alanı, bazense bir koridor olabilir. Farklı ortamlarda farklı öğrenme anları yaratabilirler. Sabırlı öğretmenlerdir. Bir öğrenci aynı soruyu defalarca sorduğunda tekrar tekrar bıkmadan, usanmadan aynı heyecanla cevap verirler. Kendi öğrenmelerini de önemseyen öğretmenlerdir. Her öğrencinin ayrı bir öğrenme yolculuğu olduğuna inanırlar ve bu yolu onlarla birlikte keşfederek el ele yürürler.